Başkanlar, videoya hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz ya? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyi başkanlar. Champions 2023 setimiz geliyor efendim. Şimdi kaplama tanıtım videosunu izleyeceğiz. Daha sonrasında setin içerisinde neler var? Uğurlukları, spreyi, bıçağı, vandalı ve oyuncu kartının hepsini göreceğiz. Setin içerisinde neler olduğunu hepsini detaylı biçimde göreceğiz efendim. Daha sonrasında bu etkinliğin, yani Champions etkinlikte izlerken neler kazanacaksınız? Hangi ödülleri kazanacaksınız? İzlemenin dışında da oyun içerisinde neler kazanacaksınız? Onları da detaylıca size aktaracağım efendim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan Champions 2023 kaplama tanıtım videosuna gidiyoruz efendim. Bakalım nasılmış. <laughs> Oy! Şu hareketi. Bıçak! Şurası mükemmel. Bitiriş fena ya. <laughs> Yeni Champions 2023 Valorant setimiz efendim. Bıçağın biraz animasyon olsaymış çok güzel olacakmış ya. Gerçekten bıçağın animasyonunu görmek istedim. Hani böyle Jett elin üstünde tutar ya, öyle olabilir. Parmağını takıp çevirebilir efendim. Daha farklı bir animasyon olabilir. Üzerinde pikseller var ya, onu böyle öldürdükçe daha da güzel şeyler olabilir. Daha da artı şeyler olabilir efendim. Evet, Jett'in bıçağına benziyor. Daha da farklı animasyonu olabilirdi. Bıçağın değişik bir animasyonu olabilirdi ama oynayınca onu göreceğiz zaten nasıl olduğunu. Onun dışında Vandal'a geçelim. Vandal güzel. Mesela ben önceki Phantom'da da demiştim. Ortasında mesela ilk Vandal çıktığı zaman Champions yazıyor ya. Keşke bunda da yazsa demiştim ama bunda da yazmıyor galiba. Öyle bir şey güzel oluyor. Güzel artistik duruyor gerçekten de üzerinde ama renkleri olsun farklı ve güzel. Bak vurduğun zaman böyle ışık hüzmesi yolluyor. Gerçekten de çok güzel. Vandal tasarlamışlar. Şu ayrıntı, bela yapacağınız zaman üzerindeki böyle sırtındaki logo tamamlanıyor. Gerçekten de o güzel bir ayrıntı olmuş. Her vurduğunuz zaman o logo biraz daha tamamlanıyor. Ayrıntısı mükemmel. Uğurluğu da fena değil.
Bıçak daha farklı olabilirdi. Vandal gerçekten de güzel. Hani böyle şey, dışındaki ışığı gördünüz mü? Bu MVP olacağınız zaman galiba bu dışında ışık gibi bir şey hissediyorum yani. Şu andaki ışığı görmüşsünüzdür. Işık hüzmesini dışında. Böyle burada bela atacağınız zaman burası tamamlanıyor. En çok oy olduğum yerde bitiriş animasyonu. Çok güzel yapmışlar ya. Gerçekten bitiren kişinin fotoğrafları var. Ölen kişinin değil de bu sefer bitiriş yapan kişi Champions, yani şampiyon olmuş gibi bir havada oluyor. Evet, uğurlukla da silahın uyumu gerçekten de çok iyi. Vandal diyor ki gel beni al diye ya. <laughs> En güzel yeri de bitirişi ya. <laughs> Burası ya. Çok iyi ekranlar. Champions kupası. Biraz loş bir ortam. Süper. Çok güzel yapmışlar efendim ya. Çok gerçekten de güzel. Daha farklı da olabilirdi yani. Hani böyle bıçağıydı vesairesiydi. Hani herkes de onu bekledi bence. Evet başkanlar, Vandal ve bıçağımız böyleydi. Ben gerçekten de beğendim. Ama bıçağı biraz daha farklı olabilirdi animasyon bakımından. Ve set gelince de onu göreceğiz. Burada videoda bazen beğenmediğim oluyor ama oyun içerisinde çok beğeniyorum. Gerçekten de öyle. Videoda böyle tam detayıyla gösterilemiyor zaten. Kendin bakınca daha da detaylı görüyorsun oyun içerisinde. Bir tık öyle olabilir. Vandal'da, bıçakta. Ona bakacağız. Daha detaylı inceleyeceğiz set aldığımız zaman. Efendim böyleydi setimiz. Ben beğendim. Bakalım setin içerisinde, koleksiyon içerisinde başka neler varmış? Ona geçelim efendim. Bıçak ve vandalımız böyleydi. Bakalım efendim. <laughs> Gerçekten de bitirişi mükemmel ya. Şurası. Başkanlar, Champions 2023 setimiz böyle. Detaylıca inceliyoruz efendim. Uğurluğumuz bu şekilde olacak. Böyle hani Champions logosu da falan da var. Güzel duruyor. Vandalımız bu şekilde. Bıçağı da bu şekilde olacak. Spreyimiz böyle. Spreyimiz çok tatlı. Kankuş. Çok güzel. Gerçekten de en beğendiğim spreylerden bir tanesidir bu. Sprey aşırı iyi olmuş ya. Çok iyi olmuş. Oyuncu kartımız da böyle olacak. Champions kupası gerçekten de uyumlu ve güzel duruyor setimiz. Vandalımız, bıçağımız, uğurluğumuz, spreyimiz ve oyuncu kartımız var. Efendime söyleyeyim. Champions 2023 turnuvasını izlediğiniz zaman ne ödüller kazanacaksınız ya da oyun içerisinde neler kazanacaksınız, ne ödüller kazanacaksınız. Bunları da detaylıca inceleyelim efendim. Bakalım hangi tarihler arasında neler, hangi ödüller kazanacak. Hep birlikte bakıyoruz. Champions canlı yayın ganimetleri efendim. Bunları canlı yayın izleyince kazanacaksınız. Twitch'ten de olabilir, YouTube'dan da olabilir ama hesabınızı bağlamayı da unutmuyorsunuz. Çünkü hesabınızı bağladığınız zaman o hesabınıza geliyor ganimetler, droplar. Ganimetler neler? Bunlara bakalım efendim. Birincisi 6-13 Ağustos tarihleri arasında canlı bir maç izlediğiniz zaman ünvan kazanıyorsunuz. Yere bakan, yürek yakan ünvanı kazanıyorsunuz. 6 Ağustos 13 Ağustos tarihinde bir canlı yayın izliyorsunuz efendim. Bu da Valorant Champions maçı oluyor yani. O turnuvalardaki içerisindeki maçlardan izliyorsunuz. 6-13 Ağustos tarihleri arasında. 16-25 Ağustos Tarihleri arasında canlı bir maç izlediğiniz zaman Gekko farkı spreyi kazanıyorsunuz efendim. Bu da sprey gerçekten de çok güzel, çok da eğlenceli bir sprey. Oyuncu kartı veriyor. Champions 2023 oyuncu kartımız var efendim. 26 Ağustos 22.00 ile 27 Ağustos 04.00 arasında canlı bir maç izliyorsunuz. Oyuncu kartı kazanıyorsunuz efendim. Champions 2023 oyuncu kartı. Böyle arabanın üzerinde bir kupa var görüyorsunuz. Böyle bir oyuncu kartımız. Bunu kazanmak için canlı yayın maçını izliyorsunuz. Valorant maçını izliyorsunuz efendim. Bunlar da bedelsiz Champions etkinlik biletleri efendim. Bunlara bakalım neler varmış. Şampiyonlara layık ödüllerinizi kapmak için yapmanız gereken tek şey oynamak. 5 Ağustos'tan 30 Ağustos 00.00'a kadar devam edecek. Oyun içi etkinlik biletinin 7 seviyesinde ilerleyebilir ve ilerlemeniz boyunca ödüller kazanabilirsiniz efendim. Birinci seviye Mutlu Ahtapot spreyi, ikinci seviye Göz Yaşartan ünvanı, üçüncü seviye 10 Radyanit puanı, dördüncü seviye Champions takımı oyuncu kartı, beşinci seviye bir daha ünvanı, 6. seviye 10 Radyanit puanı, 7. seviye Dostapot uğuru gerçekten de çok güzel efendim. Oyun içinde kazanıyorsunuz bunları. Oynayıp seviye kazanırsanız bunları kazanabiliyorsunuz. Ödüller kazanacaksınız. Oyun içerisinde ganimetler elde edeceksiniz. Başkanlar, videomuz böyleydi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorum bölümüne yazabilirsiniz efendim. Sizlerin de düşünceleri önemlidir efendim ve detaylıca videoyu inceledik. Her şeyiyle detaylıca inceledik. Champions 2023 etkinliklerinin detaylıca hepsini inceledik efendim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın efendim. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun.